Kendinizi tanımak, kişisel gelişim için temel bir adımdır. İşte bu önemli süreci başlatmanıza yardımcı olacak bazı ipuçları. Kendi içsel dünyanı keşfet. Düşünce, duygu ve inançlarınızı anlamaya çalışın. Neler sizi mutlu eder? Ne sizi endişelendirir? Kendi içsel dünyanızı anlamak, kişisel gelişiminizin temelini oluşturur. Güçlü ve zayıf yönlerinizi tanıyın. Hangi alanlarda güçlüsünüz ve hangi alanlarda zayıfsınız? Bu bilgi hangi yeteneklerinizi geliştirmeniz gerektiğini anlamanıza yardımcı olur. Değerlerinizi belirleyin. Hangi değerlere önem veriyorsunuz? İş, ilişkiler ve yaşamın diğer alanlarında hangi ilkelere bağlı olduğunuzu anlamak doğru kararlar vermenize yardımcı olabilir. Hedeflerinizi ve tutkularınızı tanımlayın. Neleri başarmak istediğinizi ve tutkularınızı belirleyin. Hedefler yaşamınıza bir amaç ve yön kazandırır. Geçmiş deneyimlerinizden öğrenin. Geçmişteki deneyimlerinizden neler öğrenebilirsiniz? Hem başarılarınızı hem de hatalarınızı değerlendirerek kişisel gelişiminize katkı sağlayabilirsiniz. Dışsal ve içsel geri bildirim isteyin. Aile, arkadaşlar veya iş arkadaşlarından geri bildirim isteyin. Başkalarının perspektifinden gelen görüşler kör noktalarınızı fark etmenize yardımcı olabilir. Kendi kendinize sorular sorun. Kimim? Neleri başarmak istiyorum? Ve nasıl daha iyi bir versiyon olabilirim? Gibi soruları düşünün. Bu tür sorular kendinizi daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olabilir. Kendinizi tanımak, kişisel gelişiminizin temel taşıdır. Bu süreci başlatmak daha bilinçli ve tatmin edici bir yaşam sürdürmenize yardımcı olabilir.